Sabancı Üniversitesi Sakıp Sabancı Müzesi, Atlı Köşk olarak anılan bina ve daha sonra eklenen galerilerden oluşmaktadır. 1925'te Mısırlı Hıdiv ailesi mensubu Prens Mehmed Ali Hasan'ın İtalyan mimar Edoardo De Nari'ye yaptırdığı ve 1951'de Hacı Ömer Sabancı'ya satılan bina uzun yıllar Sabancı ailesinin yazlık evi olarak kullanıldı. Sakıp Sabancı'nın daimi konutu olan ve onun zengin koleksiyonunu barındıran yapı 1998'de müzeye dönüştürülmek üzere Sabancı Üniversitesi'ne tahsis edildi. Galeri bölümünün eklenmesiyle 2002'de ziyarete açılan müze, bugün zengin koleksiyonları, geniş sergi alanları, ev sahipliği yaptığı uluslararası ve ulusal geçici sergileri, konservasyon birimleri, eğitim programları, konser, konferans ve seminerlerle çok yönlü bir müzecilik anlayışını yansıtmaktadır. Müzenin kalıcı koleksiyonuna ev sahipliği yapan Atlı Köşk'ün aile odaları olarak aynen korunan mekanları, Osmanlı İmparatorluğu'nda batılılaşmanın etkisiyle iç mimaride görülmeye başlayan Avrupa kökenli eklektik tarzı yansıtır. Sakıp Sabancı Müzesi, mobilya ve dekoratif eserler koleksiyonunu oluşturan değerli Fransız goblen ve ipek döşemeli salon takımları, Napolyon armalı vazolar, ihtişamlı avizeler, 19. yüzyılın ortasından başlayıp 20. yüzyılın ilk çeyreğine kadar Avrupa'da olduğu gibi İstanbul'da da etkili olmuş bu yaygın modanın seçkin örneklerindendir.